Önce Arda Turan'ın bir arabasına bakalım. Hayırlı ve uğurlu olsun. Kazasız belasız.
Hayırlı olsun.
Şimdi ama bir de hırka da var. Şimdi bak. Araba bu.
Hı hı.
Ee, kendisi anladığım kadarıyla T L'sini söyleyeyim ben size. Bu kırk iki milyon liralık bir arabadır.
Tabii.
Gördüğüm kadarıyla buradan Rolls Royce'tur bu.
Çok iyi.
Ne?
Rolls Royce.
Rolls Royce değil mi o? Tamam, bu bir Rolls Royce. Bu İngiliz kraliyet arabası diye de geçer bilmeyenler için. Ama Rolls Royce zaten parası olan herkes de alabilir. Şimdi kırk iki milyon liraya bir araba satın almış. Ben Arda Turan'ı bu arada severim.
Ben de severim.
Şahsını da tanırım. Arada bir karşılaştığımız zaman merhabalaşırız.
Tanıyorsun.
E, efendi bir adamdır. E, İdo gibidir. Ben İdo'yu da severim. Mesela İdo da böyle çok efendi, çok tatlı bir heriftir.
Ben Dido'yu severim. Çok tatlı.
Ha, birden bir bakarsan böyle İdo Mido falan şey yaparlar. Aa Ces abiciğim falan diye ayağa kalkar. Arda da düzgün bir adamdır.
Ben de Arda'yı dış sesinden tanıyorum. Onlar çok iyiler.
Ha, tanışıyorlar.
Ben ilk tanış ben ilk tanıştığımda da bana arışıyorlardı, konuşuyorlardı zaten. Ve bana hep derdi ki Arda çok yardımsever, Arda çok iyi. Aa bak sen senden şu an tekrardan öğreniyorum. Benim hiç tanışmışlığım yok. Ee, sen de çok iyi söylüyorsun. Bu adam demek ki iyi abi.
E, özünü unutmuyor. Bayrampaşa'da hatırladığım kadarıyla yardım ediyor.
Evet.
Depremzedelerde de var oldu. Gitti çocuklarla top oynadı, bağış yaptı falan filan.
Her zaman öyle.
Ama Mustafa Sandal tatmin olmamış.
Neden?
Olmamış. Diyor ki bak kırk iki milyon liraya araba aldın.
Evet.
Eyvallah diyor. Ve şöyle de devam ediyor. Halkımız bir kilo kıyma bile alamazken akla ziyan diyor bu. Hayırlı olsun filan derim ama hiç hoş değil, ayıptır, alay eder gibi olmaz bu diyor. Şimdi
E tamam, bunu Arda göstermemiş ki.
ben de onu diyecektim. Yani gidip de ben araba aldım, buyurun basın mensupları hadi bakalım biraz size şov yapayım dememiş ki.
Dememiş.
Adamın aracı bu.
Oraya yanlışlıkla Mustafa yazmışım. Ben Ali Rıza Binboğa'nın yorumu.
Kovuldun falan yani öyle bir şey. O da olmaz falan. <laughs> Şöyle ben ilk Mustafa Sandal'la ilgili bir haber okudum ya.
Evet.
Hata yapmışım. Doğrusu bu.
Bak sen.
Evet, doğrusu bu.
Nazara geldik.
Hata yapmışım çünkü aslında özne Ali Rıza Binboğa.
Kendimizi övdük övdük.
Çok değerli eski bir sanatçıdır kendisi. Ee, Mustafa Sandal'ı ve Arda Turan'ı hedef gösteriyor. Mustafa Sandal böyle bir şey yapmamış. Yani biraz önce ben ne konuştumsa o özneyi Mustafa Sandal değil Ali Rıza Binboğa olarak düşünün. Tamam mı? Çünkü Mustafa Sandal'ı da e, aynı kümeye koymuş. Demiş ki senin yedi buçuk milyon liralık araban var. Arda'nın kırk iki milyon liralık arabası var. Bunlar olmaz demiş. Ayıptır demiş. Onun için hayırlısı da olsun diyemem. Mustafa'cığım çok özür dilerim. Zaten ben biliyorum senin böyle bir adam olmadığını, kalbinin ne kadar temiz olduğunu. Tamamen benim hatam. Ali abi, E, para onların. Yapacak bir şey yok. Belki de bir taraftan e, ciddi yardım da yapıyorlardır veya bizim bilmediğimiz birçok e, şeye vesile oluyorlardır. Öyle düşünmekte fayda var.
Ali abi evet aynen. Bir de Arda gösterse sana bir, bir yerde yakalarım seni ama adamın gösterdiği bir şey yok. Yakalamışlar.
Evet. Mustafa'cığım bak Arda'nın kırk iki milyonluk arabası var. Senin yedi buçukçuk. Yani ona da birazcık dikkat edelim. Sen kaç yılın starısın yani.
Ama şu artık onlar para kazanmıyor ki.
Olur mu canım? Mustafa Sandal o hala ya.
Onlar yatırımları ama yatırımları vardır tabii ki.
Telif diye bir şey var. Yatırım var, telif var. elli bin tane şarkısı var.
Doğru.
Hala şarkı yapıyor, düet yapıyor. Birileriyle düet yaptı en son yine gençlerle.
Zeynep Bastık'la falan yaptı.
Zeynep Bastık'la da yaptı, başkalarıyla da yaptı. Hatırlıyorum geçenlerde ben bir şey sunduğumda yeni jüriydi Vodafone'da müzik yarış... Ya aktif canım Mustafa.
Mustafa Sandal bir ara karın kası falan yaptırdı.
Yaptırdı mı?
Influencer'lara takılıyor.
<laughs> Yaptırdı mı?
Yaptırdı.
Ha şu bir operasyon var.
Tabii tabii.
Yağları kas gibi gösteren.
Aynen öyle.
Mustafa böyle bir şey yapmaz ya.
Yaptı.
Mustafa zaten sporcu adam. Vallahi mi?
Oğuzhan Koç da yaptı. Oğuzhan Uğur muydu? Oğuzhan Koç da yaptı.
Oğuzhan Koç mu?
Demet Özdemir'in kocası.
Gerçekten yapıyor musunuz abi böyle şeyler?
Demet yaptırdı ama.
Ayıp ya, bunları yapmayın abi.
Tabii tabii.
Veya direkt Batman kostümü giyin. Öyle dolaşın. Tişörtün içinde kendinden kaslı. Niye vücudla oynanıyor?
E sen spor yapıyorsun. Sen de kas her daim mevcut. Adamlar yapamıyor demek ki.
Emek.
sekiz tane baklava çıktı. İmkanı var mı?
sekiz baklava, sekiz, otuz günde sekiz baklava çıkmaz abi.
O otuz günde.
Yok, yok. Ah, yok. O görüntüleri bir gün getirsene bana, ben biraz eğleneyim.
Ben sana biraz böyle şey yapalım yani eski bir magazin yapalım.
Biraz eğleneyim, büyük eğlenirim. Tamam.
Sana şu, şunları bir göstereyim, senin yorumunu alalım.
Vallahi çok eski haberlerse de ama klasik bu ya. Bu haber her her daim haber yani.
Her daim haber.
Ya yapmayın böyle şeyler. Şimdi herkes elinden geleni afet bölgesi için yapıyor. Elinden geleni yapıyor.
Evet.
Asla da unutmayalım ve devam edelim. O günde kalmasın bu iş. Süreklilik arz etsin. Ama ne yapsın yani bu çocuk? Parası varsa arabaya binmesin mi?
Bir de Jess futbolcular çok iyi kazanmıyor mu?
Yüzde yüz. Bir de bu adam dünya çapında olmadı mı bir ara?
Dünya yıldızı oldu bir ara Arda.
Daha ne olsun zaten?
Yani bu, bu arabayı Arda kullanmayacak da kim kullanacak?
Evet.
Veya atıyorum Icardi kullanmayacak da kim kullanacak?
Ben kullanamam mesela. Icardi'de var değil mi o kadar para? Vardır değil mi?
Hepsinde, hepsinde var ki hemen hemen.
Hepsinde var mı bu para?
Çok iyi para var.
Çok iyi para. O bir de dünya starı değil mi? Bayağı rockstar adam yani. Doğru.
Şimdi bu adamlar kullanmayacak da ben mi kullanacağım? Ha şuna katılıyorum. Evet zor şartlardayız. Evet her gün ekonomi e, enflasyonlu bir yerlere gidiyor ama e, şimdi bu adamın varsa da bu adam niye kullan?
Evet.
Yani parayı bir yere harcayacak. Bunlar bir yere e, yatırım yapacaklar. Bir yere bilmem neyin vergisini verecekler. O yüzden Arda kullanmayacak da kim kullanacak? Belki Aslan yapsa beni rahatsız edebilirdi.
Neden? Neden?
Aslan biraz göstermeyi seviyor çünkü.
Öyle mi?
Evet ama Arda'da o yok.
Ama o da sorulmadan söylemiyor. Mesela geçenlerde Hakan Akkaya tespit etmiş.
Aa,
Üzerinde dört bin poundluk yani Türk parasıyla o günün kuruyla doksan üç bin T L'lik bir kazak varmış. Ama kız bende böyle bir para var ve kazak var demiyor ki. Biri sorduğu zaman veya biri söylememiş de anladığım kadarıyla e, Hakan tespit etmiş.
söylüyor.
Demiş ki bu kazağı ben tanıyorum, markası da şu, fiyatı da bu. Kız demiyor ki, yani etiketiyle dolaşmıyor ki, faturasıyla dolaşmıyor ki.
Aslan Hermes bileziklerini bile e, mesela
O çanta markası değil miydi? Bileziği de mi var o Meret'in?
hepsinin bir şeyi var, takıları var bütün şeylerin.
Ha. Aksesuar peki.
Aksesuarları var. Ve mesela bir kahve gösterecek. Özellikle bilekliklerini gösterir. Özellikle mesela bir de detay gösterecek. Orada bir çanta var. Çantayı da göstermeyi sever. Ama Arda'da bu hiç yok. Arda sosyal medya kullanmıyor zaten.
Öyle mi?
Yani kullanıyor ama ölü balık.
<laughs> İyiymiş bu.
Yani ölü balık.
Ses yok diyorsun.
Ses yok.
Açık mı açık, o kadar.
Arada mesela atar bir yirmi üç Nisan'da atar.
Başka bir şey değil.
Bir çocuk bayramı kutlu olsun diyor. Ona da gider on dokuz Mayıs falan yazar. Arda şey rahat, esnek.
Hiç kasmaz kendini.
Bu havayı kadınlar kadınlara atıyor diye düşünüyorum.
Biz severiz abartmayı.
Yani ben böyle Hermes bir bilezik görsem zaten tanımam.
Evet. Ya tanı, eşin tanır.
Zaten tanımam.
Sen tanımazsın.
E, eşim belki tanır. E, bizde bu kadar büyük bir para olmadığı için o da tanımayabilir garibim.
Bilir, bilir ama almaz, takmaz.
Nereden bilecek yani? Evet.
Çok parası olsa da alıp takmayan insanlar var bunlar. Mesela Aslan hırkası doksan bin ne tekabül ediyor. Ben vermem.
Akıllara zarar.
Bak ben şu pazardan alabileceğim bir hırkayı vermem. Çok ikonik bir şey olması lazım.
Çakması var değil mi bunların?
Şu an git Zara'da şu modelden bin tane var.
Zara çakma değil ki, Zara bir marka.
O ayrı.
Hayır, pazarda yok mu bu? Ben seni bir pazarlara götüreyim, outletlere götüreyim.
E, pazarda da var.
İnanamazsın, kafayı yersin.
Ha, ben giderim Yeşilköy pazarına falan.
Ben bazen gidiyorum ve çok da mutlu oluyorum yani gördüklerimi.
Ben giderim.
Çakma da değiller ha.
Yoğunluktan gidemiyorum.
Ha?
Ben pazarda vlog bile çektim. Burada bunu aldım, bunu aldım.
Tabii niye olmasın ki? Ya ama bir şey diyeceğim. Bu insanlarda da niye bu para var, neden bunları takıyorlar, takıştırıyorlar deyip de insanlara hedef göstermek, hani zenginlik kötü bir şeymiş gibi göstermek de bana doğru gelmiyor.
Bana da doğru gelmiyor biliyor musun?
Belki o sol cebinden o, o, o tarafa akıtıyor. Biz nereden bilelim? Herkes söylemek mi zorunda? Arkadaşlar kırk iki milyonluk araba aldım, bir bu kadarını da oraya yolladım. E belki yapıyor veya yapmıyor. Yap.
Ben de sana bu konuda çok katılıyorum. Bilemezsin.
Söylememek marifet.
Bunun, bunu da ne yaptığını bilemezsin. Şu konuşmanın bir sesi dinleyebilir miyiz?
Tabii.
Haydi ya.
Senin ee, kazağın çok güzel. Kaç paraya aldın?
Hediye. Söyleyemem şu an.
Kaç paraya? Ben sanki biliyorum onun etiket fiyatını.
Tamam söyle.
dört bin pound.
Yani
Gerçek mi yavrum bu?
yok aşkım, replika.
Yani Ha- Hakan burada soruyor. Yani aslında hani ya burada bir görgüsüzlük var ise sorandadır demek istiyorum yani.
Belki bir görgüsüzlük.
Niye soruyorsun ki abi işte?
Doğru söylüyor.
Zaten biliyormuşsun. Hani anladığım kadarıyla burada bir e, buradan da haber çıksın ki çıktı gördüğünüz gibi. Biz de bunu konuşuyoruz sonuçta.
Ya ben Aslan güzel bir kadın, minyon bir kadın biliyorum. Her zaman da beğendim ben Aslan'ı. Son burnundan çok hoşlandım mı hoşlanmadım estetikli burnundan. Karakteristik bir burnu vardı çünkü. Ona ayrı bir marjinallik katıyordu, öyle düşünüyorum. Ama Aslan çok fazla zevki olduğunu düşünmüyorum. Yani şu hırkayı bir insan doksan bin vermemeli. O etek, bu etekle bu hırka asla giyilmez.
Belki başka özellikleri var bu hırkanın.
O botları da bayağı bütçesi yüksek. Ee, bilmiyorum orada bir jüri ama e, Aslan zaten her zaman kendini ben siyahların kadınıyım diye tarif eder. Ben black woman'ım der. Ama Aslan'ı ben e, takip ediyorum formattaki yorumlarından ziyade kıyafetine bakıyorum.
Bir de bunda doksan bin liralık ne var? Ben hala yakalayamadım.
Onu diyorum sana işte.
Hayır ne var diyeceğim. Hani bir özelliği mi var?
İşte düğmesi o kadar, kumaşı.
Belki bir modacı, bir tas bilmediğim şeyleri soruyorum. Tasarımcı imzası mı var? Ne bileyim unique bir şey bir tane mi üretilmiş? Neden doksan bin bu? Kumaşı mı özel? Uçuyor mu bu?
Kumaşı özel.
Pelerin mi? Ne işe yarar? doksan bin niye vereyim ben buna?
Vallahi bilmiyorum.
İşte bu fakirin çenesidir.
Allah bu günleri aratmasın.
<laughs> Amin amin.
doksan bini bu hırkaya verilmez. Bana hiç oradan el kol hareketi yapmayın.
Bir de galiba bir de galiba şöyle bir şey var. Ee, eleştirdiği şeyleri kendi de yapmıyor. Yarışmacılardan da böyle bir geri dönüş almış. Mesela hani stiletto ile ilgili. Stiletto'yu artık öğrendik biliyorsunuz bütün ülke olarak. Stiletto'yu ben de biliyorum. İşte diyorlar, demiş ki bazı yarışmacılara sen stiletto hiç kullanma çünkü sen bunu kullanamıyorsun. Sana da olmuyor. Ama kendi de kullanamıyormuş galiba. Yarışmacılar böyle söylüyor. Yani stiletto'yu sen bize söylüyorsun ama sanki sen çok güzel kullanıyorsun.
Sen hiç aslan yürüyüşünü gördün mü?
Yok biraz Efe galiba değil mi? Efe Efe mi yürüyor?
Yürüyemiyor.
Nasıl yürüyemiyor?
Göstereceğim sana. Bende de o kadar video varken benim bu videolarımda bir şey bulmam enteresan, imkansız.
Benim telefonu vereyim sana.
Senin iPhone altı beni kesmez.
yedi dedim ya sana iki gün önce.
Benim gözümde.
An anlamadım ki yani. altı diyor hala ya. yedi kardeşim niye benim piyasamı kırıyorsun?
Şöyle şöyle yürüye bak.
Satılık.
Ya olsa olsa göster.
<laughs> doksan bin T L falan ne?
Bak gerçekten ihaleye koysan güzel olur.
doksan bin T L.
Ama içinde bir şey yok.
Ver doksan bin depremzedelere yemin ederim yollarım. Anında yollarım. Ver doksan bin. Kim veriyorsa.
Diyecekler ki sen bedava gönder. Niye doksan bine gönderiyorsun?
Ayıp değil mi? Ben bunu parayı yollayacağım. Bunu bu yollayacağım abi. Ayıp denilen bir şey var. Bunu niye yollayayım onu?
Yani kıyamadı telefonla, şimdi de servetli oldu.
Kıyamadım değil. Bu ayıp ya. İkinci el bir şey mi yollanır? Ayıp ya.
Ama şimdi niye? İş görür.
Bir de yani eski...
Oy!
Sana göndeririz. Sen de bana yenisini verirsin herhalde.
İlhan sana sponsor olacak bu işi.
Ne olacak? Ben şey kafasındayım tabii. Bu, şu anda şaka yapıyoruz.
Tamam.
Bir şey bozulmadan niye alayım kafasındayım ben.
Evet. Yani şey, e, e, sen hiç izledin mi bu formatı?
İşimi görüyor. Evet. Hayır ama eski eskisini biliyorum. Yani televizyon zamanlarını biliyorum. Onlarlaki halini bilmiyorum. Ama televizyon zamanını biliyorum ben.
Aslan tanıyor musun?
Hayır. Tanımıyorum. Şahsen tanımıyorum.
Yani hiç böyle röportajına denk geldin mi? Hiç bir yerlerde denk geldin mi?
Hiçbir şeyine denk gelmedim. Hiç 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 hiç. Neden?
Sordum sadece, yok. Herkes hakkında soruyorum ya. Hani tanıyor musun, fikrin nedir diye.
Ha tamam. Yok hiç. Ama beraber olduklarını yani evli olduklarını falan. Çocukları da var.
Evli olduklarını biliyorsun. Çocukları da var.
Maşallah.